Bir demet sunmaya çalışacağım. Rabbim bana doğru anlayıp doğru anlatmamı, cümlemize de doğru yaşamayı ikram eyleye. Okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Elif, Lam, Ra, Kitabun uhkimet ayatuhu sümme fussilet min ledun hakimin habir. Bu kitap, bu Kur'an önce Rabbim tarafından ayetleri muhkem olarak bildirilmiş, sümme fussilet, sonra da o muhkem ayetleri diğer ayetlerle açıklamış. Millet kim tarafından açıklama yapılmış? Milledün hakimin habir. Allah'ın bizzat kendisi tarafından ayetleri hem muhkem, yani hüküm içerir hale getirilmiş, hem de ayrıntılı olarak Allah tarafından açıklanmış olan bir kitaptır. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim Allah tarafından indirilmiştir. Diğer Adem aleyhisselamdan itibaren diğer peygamberlere indirilen kitaplar gibi Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e de en son kitap indirilmiş. Bu da Kur'an-ı Kerim'dir, biliyorsunuz. Bunu da özellikle Cenab-ı Hak vurgulayarak Elif, Lam, Ra, bu Kur'an, bu kitap daima doğru hükümler veren ve her şeyin iç yüzünü bilen Allah'ın bizzat kendisi tarafından ayetleri hem muhkem kılınmış, yani hüküm içerir vaziyette hale getirilmiş, hem de ayrıntılı olarak Allah tarafından açıklanmıştır. Muhkem, muhkem ne demektir? Bir konuda hüküm içeren ayettir. O hüküm başka ayetlerle ayrıntılı olarak açıklanır. Dolayısıyla Allahu Teala hangi konuyu açıklayacaksa o konuyla ilgili önce bir ayeti kerimeyi, muhkem ayeti kerime indirir. Sonra da o muhkem ayetten sonra diğer onu açıklayan ayetleri gönderir. Kur'an ayetlerinin tamamı Allah'ın kelamıdır. Bunda da Bakara suresinde belirtildiği üzere ذَٰلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ. Bu kitap, Kur'an Allah'ın kelamıdır. Bu konuda zerre kadar şüphe yoktur. Kesinlikle Allah'ın kelamıdır. Evet, muhkem, bir daha hatırlatıyorum. Muhkem ayet ne demektir? Bu konuda hüküm içeren ayettir. Herhangi bir konuda. Hangi konu anlatılıyorsa o konuyla ilgili önce muhkem ayeti Cenab-ı Hak bildirir. Sonra diğer ayeti kerimelerle o konuyu teyit eder, açıklar.
O hüküm başka ayetlerle ayrıntılı olarak açıklanır. Bunun için Cenab-ı Hak peşinden gelen ayeti kerimede şöyle buyurur. اَلَّا تَعْبُدُوا اِلَّا اللّٰهِ. Açıklamayı Allah'ın yapması niçin Allah yapmıştır açıklamayı? اَلَّا تَعْبُدُوا اِلَّا اللّٰهِ. Allah'tan başkasına kulluk yapmayasınız diye. Dolayısıyla ey insanlar, bakın ayetleri ben açıklıyorum, ben indiriyorum, ben açıklıyorum. Niçin? Sadece Allah'a kulluk edin. Allah'tan başkasına kulluk yapmayasınız diye ayetleri ben kendim açıklıyorum. Evet, devam ediyor. İnneni lekum minhu nezirun ve beşir. De ki Cenab-ı Hak Peygamberimize hitaben, ey Resulüm de ki, ey insanlar, ben de onun tarafından, yani Allah tarafından size gönderilmiş olan bir uyarıcı ve müjdeciyim. Dolayısıyla bütün peygamberler Allah tarafından hem uyarıcı hem müjdeleyici olarak gönderilmişlerdir. Dolayı, bundan dolayı her bir peygamber insanları yanlışlara sapmamaları için uyarmış, Allah'ın emirlerine uymaları konusunda uyarmış ve neticede de Allah'ın emir ve yasaklarına uyarsanız o zaman Allah sizi ebedi kalacağınız, ölümsüz, sonsuz kalacağınız cennetlere girdirecek. Orada ölüm yok, hastalık yok, çekememezlik yok, birbirine karşı kin ve nefret yok. Dolayısıyla her bir güzellik orada mevcut. Evet, bu iki ayetten anlaşılacağı üzere Allah'ın ayetleri Allah açıklamıştır. Allah'ın ayetlerini Allah açıklamıştır. Onun yaptığı açıklamalara da sadece bu kitaptan ulaşılabilir. Yani Allah'ın yaptığı açıklamalara Kur'an-ı Kerim'de herhangi bir konuyu açıklamışsa Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerle asıl ulaşılır, anlaşılır. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin görevi kendisine gelen kitabı insanlara aynen ek, eksiksiz, fazlasız olarak olduğu gibi insanlara duyurmaktır. Allah'ın kitapta ona gösterdiği şekliyle onlara kitabı ve hikmeti öğretmektir. İnsanlara kitabı ve hikmeti öğretmektir. Onda bulunan hükümlerle insanları uyarmak ve onlara müjdeler vermektir. Az evvel ifade ettiğim gibi kim Allah'ın emir ve yasaklarına uyarsa onları Allah müjdeler, şey Allah'ın elçisi müjdeler. O müjde de gene Allah tarafındandır. Hani hatırlayın, Tebük seferine katılmayan üç arkadaş vardı, üç samimi mümin vardı. Onlar efendim ihmalkarlıklarından dolayı katılamamışlardı. Sonra Resulullah Efendimiz'e gelerek hiçbir mazeretleri yokken ihmalkarlıklarından dolayı katılamadıklarını söylemişler. <clears throat> Bunun üzerine Allah'ın Resulü gidin bekleyin. Allah sizin hakkınızda hükmünü belirtinceye kadar bekleyin buyurmuş. Onlar da gidip beklemişler. Neticede Allah elli gün sonra onları affettiğini beyan etmiş. Çünkü onlar da Allah'tan af ve mağfiret istiyorlardı. Böylece Allah onları affetmiş ve onun üzerine Kâb bin Malik diyor ki, ömrümde, ömrümün sonuna kadar hiçbir surette yalan söz söylemeyeceğim, yalancılıkla iş yapmayacağım. Allah'ın Resulü'nün karşısına çıktığımda da yalan söylemediğim için, doğru söz söylediğim için ve hakikati söylemiş olduğumdan dolayı Allah tevbemizi kabul etti, Allah bizi de affetti. Bunun için burada anlatılmaya, anlatmaya çalıştığım şey de bütün peygamberler kendi ümmetlerini Allah'ın rahmetiyle müjdelemiş, Allah'ın azabıyla uyarmışlardır. Diğer ayeti kerimede devam ediyor Cenab-ı Hak. Ve enistağfiru rabbekum sümme tubu ileyh. Ve Rabbinizden söz ve davranışla mağfiret ve bağışlanma dileyin. Bundan önceki ayeti kerimede buyurdu ki Cenab-ı Hak, اَلَّا تَعْبُدُوا اِلَّا اللّٰهِ. Allah niye size ayetleri böyle açıkladı? Allah'tan başkasına kulluk etmeyesiniz diye. Birincisi bu. İkincisi, peygamberler de sizi Allah'ın rahmetiyle müjdeleyip azabıyla korkutmuşlardır. Görevleri bu idi. Bunun için burada buyuruyor ve nistağfiru rabbekum sümme tubu ileyh. Ey insanlar, Rabbinize istiğfar edin ve Rabbinize tevbe edin. Şimdi istiğfar nedir? Tevbe nedir? İstiğfar bir insanın hangi günahı kusuru olursa olsun Allah'tan af ve mağfiret dilemektir. Bu af ve mağfiret dilemek, yani istiğfar etmek, kişi kendisi için de istiğfar eder, başkaları için de istiğfar eder. Arkadaşları, çevresi, bütün müminler için istiğfarda bulunabilir. Ne demek istiğfar? Allah'tan af ve mağfiret istemektir. Ancak bir de tevbe vardır. Ve enistağfiru rabbekum sümme tubu ileyh. Sizi istiğfar edin ki Rabbiniz sizi bağışlasın. Sümme tubu ileyh.
Sonra da tevbe edin Rabbinize. Tevbe nedir? Kişinin kendisinin ömrü boyunca yaptığı hatalardan, kusurlardan, günahlardan pişmanlık duyması, Allah'tan affını istemesi, bir daha yapmayacağına dair kesin söz vermesi ve sözünde durmasıdır. Peki böyle yaparsa ne olur? Böyle yaparsa, yani böyle samimi bir tevbe yapacak olursa Allah o kişinin bütün günahlarını affedeceğini ayetle bildiriyor, ayetle söz veriyor. Bunun için her mümin kendisini hesaba çekmeli, sık sık tevbe istiğfar etmelidir. Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam buyururlar ki, ey müminler, ben günde yetmişten fazla istiğfar ederim. Siz de istiğfar edin. Başka hadiste günde yüz defa istiğfar ederim. Siz de istiğfar edin şeklinde buyurmaktadır. Bunun için biz de aynı vaziyette yarına değil, bugün istiğfar niçin yarına değil, yarına çıkacağımıza garantimiz yok. Onun için. Evet, demek bir de şu var, tevbe kişinin kendisinin kendisi için yapmasıdır. Bir başka ifadeyle sen benimle ilgili tevbe yapamazsın, ben de seninle ilgili tevbe edemem. Neden? Çünkü tevbe birincisi kişi yaptığı yanlışlardan pişmanlık duymasıdır. Ben senin adına nasıl pişman olacağım? Sen benim adıma nasıl pişman olacaksın? Dolayısıyla her şahıs kendisi yaptığı yanlışlardan pişmanlık duyup Allah'tan af ve mağfiret dilemesidir. Evet. Ve enistağfiru rabbekum sümme tuğbu ileyh. Ayrıca tevbede birincisi pişmanlık duymak, ikincisi Allah'tan affını istemek, üçüncüsü bir daha yapmayacağına dair Allah'a kesin söz vermek. Ben senin adına söz veremem, sen de benim adıma söz, söz veremezsin. Dolayısıyla her insan ancak kendi adına söz verir, Allah'tan herkes için af ve mağfiret diler ama tevbe edemez kimse için. يُمَتِّعْكُمْ مَتَاعًا حَسَنًا اِلَى اَجَلٍ مُسَمَّى. Ey müminler! Rabbinize istiğfar edin. Hatalarınızdan, kusurlarınızdan, günahlarınızdan da tevbe edin ki Allah sizi eceli müsemma diye isimlendirilen, ölü Allah katında belirlenmiş olan vakte kadar yaşatsın.
Şimdi bir eceli müsemma, bir de eceli kaza diye isimlendirilen ikiye ayrılmış. İkiye ayrılmış ama Allah katında ecel birdir. Allah katındaki ecel ileride gitmez, geride kalmaz. Ne zamandır? Allah'tan başka da kimse bilemez. Kimin nerede, ne zaman öleceğini, ne yarın ne kazanacağını Allah'tan başka kimse bilemez. Bunun için eceli müsemmaya kadar derken Allah tarafından takdir edilmiş olan ölüm zamanına kadar sizi sağlıkla, sıhhatle güzelce yaşatsın. Onun için ne yapacaksınız? Yapacak olduğunuz istiğfar edin, Rabbinize, Rabbinize tevbe edin, Rabbinize kulluk yapın. Sonra evet ve ila ecelin müsemma ve yu'ti kullezî fadlin fadlen. Allah her hak sahibine hak hakkını apaçık olarak verir. Şimdi iyilik yapanlara fazlasını da verir Cenab-ı Hak. Ve yu'ti kullezî fadlin fadlen. Ve in tevellev fe inne ehâfu aleykum azâbe yevmin kebîr. Şimdi belirlenmiş ecelinize kadar Cenab-ı Hak yaşatsın bir ve iyilik yapanlara fazlasını da versin. Eğer yüz çevirecek olursa insanlar, ben gerçekten o büyük günün azabına uğramanızdan korkarım de. Peygamberimize böyle tembihat ediyor. İnsanlara de ki ey insanlar, Allah'ın emir ve yasaklarına yüz çevirmeyin. Emir ve yasaklarına uyun. Aksi takdirde yüz çevirecek olursanız o kıyamet gününde büyük azap ile sizi korkutuyorum, uyarıyorum. Buna göre o büyük azaptan kendinizi koruyun, muhafaza edin. Evet, istiğfar dedik. Her insan, her insan için, her mümin için Allah'tan af isteyebilir. Ama tevbeye gelince sadece kişi kendisi için tevbe edebilir. Ben senin adına yaptığın günahlardan pişmanlık duyamam. Çünkü tevbede pişmanlık duymak, vazgeçmek vardır. Onun için herkesin kendisi için tevbe etmesi gerekir. Evet, Allahu Teala bütün insanların doğru yola gitmesini, Allah'ın emirlerine uymasını, ibadetlerini, kulluk görevlerini yapmalarını ister. Ama insanlar isteyen uyar, isteyen uymaz. Uyan da vardır, uymayan da vardır. Mesela içkiyi Allah haram kıldı ve yasakladığı için içki içmekten pişman olup bırakmaya karar veren kişinin içkiyi tamamen bırakması, tevbe yani, yani dönüş yapması gerekir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den önceki elçiler, peygamberler de aynı vaziyette bu yönde çağrılarda bulunmuşlardır.
Allah'ın bütün peygamberleri ümmetlerini Allah'ın emirlerine uymaya, yasaklarından sakınmaya davet etmişlerdir. Bunun için ayeti kerimede buyuruyor ki: اَفَغَيْرَ اللّٰهِ اَبْتَغِي حَكَمًا. De ki, Allah bu kitabı size tüm yönleriyle indirmişken ben ondan başka bir hakem mi kabul edeyim? Dolayısıyla اَفَغَيْرَ اللّٰهِ اَبْتَغِي حَكَمًا, Allah'ın hakemliği dururken Allah'ın hakemliğinin haricinde başka bir hakem mi ararım? Asıl hakem, asıl hakim Cenab-ı Hak'tır. Dolayısıyla müminler de Rablarına tam bir teslimiyetle hakim olan, her şeyin sahibi olan Allah'a teslim olmalarıdır. Ve huvellezî enzele ileykumul kitâbe mufassala. Allah bu kitabı, Kur'an'ı size açık açık, size açık açık göndermiştir. Hem de açıklamış, hem ana ilkeyi koymuş, sonra da o ana ilke hüküm etrafında diğer ayetlerle onları açıklamıştır. Neyi açıklamış? Aklınızdan ne geçerse. İçkiyi misal verdim. İçkinin her çeşidini Allah yasak etmiştir. Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki: Şaribül hamri mel'unun fit-tevrati ve zeburi vel incili vel Kur'an. Dikkat edin, içki içmeye devam eden insan Tevrat'ta da, İncil'de de, Zebur'da da, Kur'an'da da lanetlenmiştir. Dolayısıyla içkinin her çeşidi, her cinsi hem Kur'an'da yasaklanmıştır, hem İncil'de, hem Tevrat'ta, hem Zebur'da yasaklanmıştır. Uyan kendini kurtarmış olur. Uymayan ise Allah'a baş kaldırmış, isyan etmiş olur. O zaman da Allah'ın azabını hak etmiş olur. Bundan dolayı gene de Cenab-ı Hak tevbe kapısını açık bırakmış, insanlara tevbe etme imkanı vermiştir. Tevbe ederse nedir? Tevbe siler. Ayet-i kerimede Cenab-ı Hak buyuruyor ki: İlla men tâbe ve âmene ve amile amelen sâlihan. Ancak kişi tevbe ederse, iman ederse, bak hem tevbe edecek hem iman edecek. Ve amile amelen salihan ve güzel amel işlerse, haramlardan sakınıp Allah'ın emirlerine uyarsa, فَاُولَٰئِكَ يُبَدِّلُ اللّٰهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ. Allah böyle kullarının günahlarını sevaba tebdil eder, değiştirir. Bunun için Rabbimizin rahmeti gayet geniştir. Rahmet kapısı açıktır, af kapısı da açıktır.
وَالَّذ۪ينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يَعْلَمُونَ اَنَّهُ مُنَزَّلٌ مِنْ رَبِّكَ بِالْحَقِّ. Ehli kitap bu, bu Kur'an'ın Allah tarafından, kesinlikle Allah tarafından indirilmiş olduğunu isimlerin, kendi isimlerini bilir gibi yakinen bilirler. Ama bildikleri ve hak gerçek olduğunu bilirler. Ama bilmelerine rağmen iman etmemişlerdir. İstisnalar kaideyi bozmaz. İman edenler de bulunmuştur. Evet, فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُمْتَرِينَ. O halde ey müminler, sakın tereddüt edenlerden olmayın. Allah'ın kitabı Kur'an hakkında acaba Allah'ın kelamı mı değil mi diye herhangi bir tereddüde düşmeyin. İnnemâ kâne kavlel mü'minîn izâ du'û ilallâhi ve resûlihi liyahkume beynehum. Aralarında hüküm versin diye Allah'a, Allah'ın elçisine ve kitabına çağrıldıklarında inanıp güvenenlerin söyleyecekleri tek söz vardır, o da şudur. En yekûlû semi'nâ ve atâna. Allah'ın kitabına, Allah'ın emir ve yasaklarına da çağrılıp da Allah'ın kitabıyla hüküm verilmesini istendiği zaman inanan müminlerin, Müslümanların tek söyleyecekleri laf vardır. Nedir? Semi'na ve ata'na. İşittik ve itaat ettik. Duyduk ve itaat ettik. Neye itaat ettik? Allah'ın talimatına itaat ettik. Ve ulaike humul müflihun. İşte böyle yapan insanlar gerçekten kurtuluş eren, efendim fevze eren, kıyamet gününde de rahmete nail olacak olan insanlardır. Rabbim cümlemize böyle bir ikramda bulunsun inşallah. Evet. Ve men yuti'illâhe ve rasûleh. Kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse, bakın insanların, bütün yaratılan insanların asli görevi, yaratılış gayesi Allah'a kulluk etmektir. Allah'a ve Resulüne itaat etmektir. Bu ayeti kerimede de ve men yuti'illâhe ve rasûleh. Kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse ve yahşallâhe ve yettaki, Allah'tan çekinir ve ona karşı yanlış yapmaktan sakınırsa, birincisi Allah'a karşı benim yaptığım bütün işleri Allah görüyor, kayda aldırıyor. Bu arada Her bir insanla beraber iki tane kiramen katibin meleği vardır. İki tane de muhafaza melekleri vardır. Bu muhafaza meleklerinin görevlerinden birisi de her birimizin yaptığımız işlerimizi, amellerimizi kayda alıp muhafaza etmektir. Kıyamet gününde onlarla beraber huzura gelmektir. فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ. İşte kim Allah ve Resulüne itaat ederse, Allah'a isyan etmezse, Allah'ın emirlerine uyarsa, efendim bu, bu, bu takdirde Allah'a Allah'a karşı çekinirse, emirlerine uyarsa, yanlış yapmaktan sakınırsa, bu ne olur? فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ. İşte gerçek kurtuluşa erecek olanlar bunlardır. İnşallah Rabbim cümlemize nasip eylesin. Ve temmet kelimetu rabbike sıdkan ve adla. Ey insanlar! Rabbinin sözü doğruluk ve adalet bakımından tamamlanmıştır. Hangi sözü? Hani biliyorsunuz Peygamberimiz hayattayken son inen ayetlerden birisi şuydu. El yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum ni'meti ve raditu lekumul İslam'e dina. El yevme ekmeltu lekum dinekum. Bugün dininizi kemale erdirdim. Bugün dininizi kemale erdirdim. El yevme ekmeltu lekum dinekum. Bugün sizin dininizi kemale erdirdim. Ve etmemtu ni'meti aleykum. El yevme ekmeltu lekum dinekum. Ve etmemtu aleykum ni'meti. Sizin üzerinize olan nimetimi de tamamladım. Ve raditu lekumul İslam'e dina. Sizden din olarak sadece İslam'ı kabul ettim. Allah'ın gönderdiği Adem Aleyhisselam'dan itibaren son Peygamber Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam dahil Allah'ın gönderdiği dinlerin tamamının ismi Allah katında İslam'dır. Teslim olmaktır, güvenmektir, Allah'a dayanmaktır. Allah'ın emir ve yasaklarını doğru ve güzel kabul edip ona uymaktır. Bunun için burada da Cenab-ı Hak buyuruyor: وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ صِدْقًا وَعَدْلًا. Rabbin sözü doğruluk ve adalet bakımından tamamlanmıştır. Hani peşinden okudum ya: El yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum ni'meti. Nimetimi de sizin üzerinize tamamladım. Ve raditu lekumul İslam'e dina. Sizden din olarak İslam'ı sadece kabul ettim, razı oldum. Bunun için devamında buyuruyor: La la mübeddile li kelimatillah. Allahu Teala'nın hükümlerinde hayır hiçbir değişiklik asla söz konusu değildir. Allah'ın sözlerini değiştirebilecek hiç kimse de yoktur.
La mübeddile li kelimatillah ve huves semi'ul alim. Allah her şeyi işiten ve her şeyi hakkıyla bilendir. Bunun için Allah'ın elçisi Muhammed Aleyhisselam da dahil hiç kimsenin sözü Allah'ın sözünün yerine geçemez. Bir daha bu cümleyi tekrar ediyorum. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz dahil, bütün peygamberler dahil, hiç kimsenin sözü Allah'ın sözünün yerine konamaz. Çünkü mülk Allah'ındır, hüküm Allah'a aittir, yaratan Allah'tır, yaşatan Allah'tır. Bu arada şunu da hatırlatayım. Dedi ki ayeti kerimede Cenab-ı Hak ve etmemtu aleykum ve etmemtu aleykum ni'meti. Nimetimi sizin üzerinize tamamladım. Kıymetli kardeşlerim, başka ayette diyor ki Cenab-ı Hak ve in teuddu ni'metallahi la tuhsuha. Allah'ın nimetlerini